Merhaba arkadaşlar. Şimdi durum eklerinden yönelme ekini öğreniyoruz. Bu eki nereye ve kime sorularıyla yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım kuralımıza. A, I, O, U'dan sonra A veya Y'ya, E, I, Ö, Ü'den sonra Y veya E geliyor. Örneklerle buna bakıyoruz şimdi. Ve son bir kuralımız gene arkadaşlar P, Ç, T, K harfleri P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, yumuşak G'ye dönüşüyor. Kitap, kitaba, ilaç, ilaca, kağıt, kağıda, çiçek, çiçeğe. Nereye? Nereye gidiyorsun? Okula gidiyorum. Kursa gidiyorum. Markete gidiyorum. Hafta sonu kütüphaneye gidiyorum. Kütüphanede ders çalışıyorum, kitap okuyorum. Nereye gidiyorsunuz? Pikniğe. Pikniğe gidiyoruz. Adam taksiye biniyor. Evet. Öğretmen tahtaya soru yazıyor. Öğrenci deftere soru yazıyor. O dağa tırmanıyor. Siz bugün tiyatroya gidiyor musunuz? Hayır, biz bugün tiyatroya gitmiyoruz. Biz bugün sinemaya gidiyoruz. Biz bugün tatile çıkmıyoruz. Şimdi evde oturuyoruz. Şu köpeklere bak. Zeynep nereye bakıyor? Zeynep denize bakıyor. Kime? Ben bana, sen sana, o ona, biz bize, siz size, onlar onlara. Bakalım. Kime bakıyorsun? Sana bakıyorum.
Annem bize yemek yapıyor. Ona para veriyor musun? Hayır, ona para vermiyorum. Arkadaşıma para veriyorum. Sana bir hediyem var. Size çok kızıyorum. Evet, örneklere bakalım. Ayşe'ye soru sor. Kime? Ayşe'ye. Durak. Durağa git. Nereye git? Durağa git. Polonya'ya geliyoruz. Masaya kalem koy. Siz şimdi denize giriyorsunuz. Ata bin. Pakete bak. Her gün bisiklete biniyorum. Çocuk sandalyeye oturuyor. Bana yardım et. Köpeğe, köpek. Köpeğe su ver. Ona para ver. Bugün işe gitmiyoruz. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün tiyatroya gidiyoruz. Kedi ağaca tırmanıyor. Şimdi örneklere bakalım. Nereden geliyorsun? Filiz, nereden geliyorsun? Merve, çarşıdan geliyorum. Sen nereden geliyorsun? Merve, ben evden geliyorum. Nereden geliyor? Evet, bakıyoruz. Nereden geliyor? Sinemadan, sinema. Sinemadan geliyor. Nereden geliyor? Kütüphaneden geliyor. Evet. Nereden geliyor? Postaneden geliyor. Evet, okuyalım, tamamlayalım. Nereden nereye? Hastane, üniversite. Sema nereden çıkıyor? Sema hastaneden çıkıyor. Nereye gidiyor? Üniversiteye gidiyor. Evet. Market, ev. Hasan nereden çıkıyor? Hasan market, evet, marketten çıkıyor. Nereye gidiyor? Hasan eve gidiyor. Canan nereden çıkıyor? Canan sinemadan çıkıyor. Peki nereye gidiyor? Canan parka gidiyor. Emin nereden çıkıyor? Emin kütüphaneden çıkıyor. Nereye gidiyor? Müze. Müzeye gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi değerlendirme bölümünü yapıyoruz beraber. Kemal evden çıkıyor. Cemil pencereden dışarıya bakıyor. Babam her sabah parkta koşuyor. Buzdolabında elma mı var, armut mu? Bebek ne yapıyor? Bebek süt içiyor. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Okula gidiyorum. Tencere nerede? Tencere mutfakta. Nereden geliyorsun? Evden geliyorum. Gül Hanım oğlunu kucağına aldı. Bu elma ağaçtan düştü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi durum eklerini karışık olarak alıştırmalarda görüyoruz. Hadi bakalım yapalım beraber. 1. Melek tiyatroya gidiyor. Magda okuldan çıkıyor. Markette elma var mı? O sandalyeden düşüyor. Biz şimdi ağaçtan elma topluyoruz. Çantada ruj yok mu? Şimdi metroya biniyorum. 5 dakika sonra otobüsten iniyorum. Ben koltukta oturuyorum. Ayşe yatakta müzik dinliyor. Zeynep sınıfta öğretmeni dinliyor. Şimdi üniversitede okuyorum.
Ben telefona bakıyorum. Mert pencereden bakıyor. Bilgisayarda proje yapıyorum. Evde ödev yapıyorum. Bu sene Türkiye'ye ve İtalya'ya gidiyorum. Onlar televizyonda film izliyorlar. Mehmet Arapçayı biliyor, Türkçeyi bilmiyor. Kursta çalışkan öğrenciler var. Ben bak. Bana bak. Bana bak. Evet. Şimdi ben sana yalan söylüyorum. Paketten ne çıkıyor? Ben yurda gidiyorum. Siz İngiltere'de oturuyorsunuz. Siz İngiltere'de yaşıyorsunuz. Çocuklar parkta oyun oynuyorlar. Ali işe gidiyor. Banyoya gidiyor. Ahmet'e hediye veriyorum. Biz pikniğe gidiyoruz. Trende çay veriyorlar. Şimdi İstanbul'da kar var. Ankara'da kar yok. Sen durakta bekliyorsun. Ben Türkiye'ye dönüyorum. Dolapta ayran yok. Buzdolapta ayran var. Bayrakta kırmızı ve beyaz renk var. Mağazadan kazak alıyorum. Sen nerede yaşıyorsun? Ben Ankara'da yaşıyorum. Pencerede kuş duruyor. Onlar sokakta yürüyorlar. Evet arkadaşlar, alıştırmalarımız bitti. Hepinize iyi çalışmalar.